Merhaba arkadaşlar, bu dersimde sizlere aggregate fonksiyonları göstereceğim. Öncelikle aggregate fonksiyonlar nelerdir onlara bir bakalım. Sum, A V G, count, max ve min. Bunlar ne anlama geliyor bir görelim. Sum toplama işlemi yapar. A V G ortalamayı bulur. Count toplam satır sayısını bize getirir. Max en büyük değeri bulur diyelim. Min ise en küçük değeri bulur. Öncelikle bunları uygulayacağımız bir database'imiz var arkadaşlar. Personeller database'i. Çalışanlar tablosundan bunları uygulayacağımız bir alan yaptım. Ben maaş alanını ekledim buraya. İçine de çalışanların maaşlarına girdim. Öncelikle tablomuzu bir çağıralım. Çalışan diyelim. Maaş alanımız geldi bize. İlk önce toplama işlemine bakalım. Sum diyelim. Bize bütün işçilerin toplam maaşını getirsin. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek bir rakam geldi. Bunları böyle kullanacağımız gibi group by'la da kullanabiliriz. Group by departman I D'ye göre getirsin örneğin. Departman I D diyelim. Yani bir numaralı departmanın toplam maaşı bu kadarmış. iki numaralı departmanın toplam maaşı bu kadarmış. Ve üç numaralı departmanın toplam maaşı bu kadarmış. Ama bu departmanlar nelerdir? Onlara da bir bakalım. Bir join işlemi yapalım. Önceki derslerde öğrendiğimiz. Öncelikle çalışanlara bir takma ad verelim. Departman diyelim. Buna da bir takma ad verelim. Ne üzerinden bağlanacak? C nokta departman I D eşittir D nokta departman I D. Şimdi bu çalıştırdığımızda bir hata alacağız. Departman I D'lerde bir hata aldık. Niye aldık? Çünkü çalışanlar tablosunda da departman I D var. Departman tablosunda da departman I D var. Sen diyor beni buraya yazdın ama diyor ben hangi tablodan referans alacağım? Departman tablosundan alalım. Şimdi çalıştırdığımızda bir hatayla karşılaşmayacağız. Ama biz departman I D değil de departman adını yazsın istiyoruz. Gördüğünüz gibi bilgi işlem, muhasebe, satın alma ve bunun karşısında da aldıkları maaşlar geldi. Toplama işlemi bu kadar arkadaşlar. Bir de ortalamaya bakalım.
Gördüğünüz gibi bilgi işlem departmanı ortalama maaşı buymuş. Muhasebenin buymuş ve satın almanın da bu kadarmış. Bir değerlerle oynayalım. Bu şekilde yanlış oldu. Şunu bir kapatalım. Şu maaş alanlarıyla bir oynayalım. Öncelikle bakalım sıralamamız doğru mu? Bilgi işlem, muhasebe ve satın alma. Muhasebe ilkmiş. O zaman bir order by işlemi yapalım. Order by departman diyelim. Buraya da group by'a da yazalım departmanı. Yazılmış zaten. Gördüğünüz gibi bilgi işlem, muhasebe, desc diyelim. Birinci tablomuz muhasebe miydi? Evet, muhasebeymiş. Yanlış. Bu departman I D diyelim o zaman buna. D nokta departman I D diyelim. Buraya da D nokta departman I D diyelim. Desc demeyelim. Gördüğünüz gibi şimdi sıralamayı tamamlamış olduk. Bir numaralı departman ortalaması bu kadarmış. Bir oynayalım bir numaralı departman maaşıyla. seksen beşmiş bu. yüz elli diyelim. Bir değiştirelim bakalım. Bir değişme olacak mı? Gördüğünüz gibi ortalaması yükseldi. iki numaralı departmanın maaşıyla biraz oynayalım. iki yüzmüş bu. elli diyelim. Bakalım bir düşme olacak mı? Gördüğünüz gibi yetmiş beşe düştü. A V G'nin de kullanımı bu kadar arkadaşlar. Burayı aşağı indireyim. Tam anlamıyla görünsün. Count'u görelim bir de. Toplam satır sayısını bize getiriyor. Count. Muhasebe departmanında dört kişi çalışıyormuş. Bir bakalım bir numaralı departmanda bir, iki, üç ve dört kişi çalışıyormuş. Doğru. Bunu iki yapalım biz. Öyle bir çalıştıralım. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi üçe düştü bu. Buraya maaş yazmaya gerek yok. Yıldız yazsak da bunu karşılar. Zaten toplam satır sayısını bize getiriyordu. Count'un kullanımı da bu kadar arkadaşlar. Max'a geçelim. Bize en yüksek maaş alanı getirecek.
Muhasebe departmanının en yüksek yüz elliymiş. Bakalım. Bir numaralı departmanın en yüksek maaşı yüz elli. Evet. Bunu düşürelim. Bakalım hangisi gelecek. Bu sefer de yirmi olan geldi. Bilgi işleminki yüz, satın almanınki de beş yüzmüş. beş yüzü bir düşürelim. Bunu iki yüz yapalım bir. Gördüğünüz gibi satın almanınki bu sefer dört yüz elli oldu. Yani buradaki minimumu görelim. Yani en az maaş alanları bize getirsin. Muhasebe departmanında beş binmiş. Bakalım, evet. Bir numaralı departman muhasebe beş binmiş. Bunu düşürelim. Yükseltelim ya da şu yirmi beş bin diyelim buna. Bu sefer hangisini getirecek? Bu sefer de yirmi bini getirdi. Yani en düşük şuradaki yirmi binmiş. Aggregate fonksiyonlar kullanımı bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.